Saygıdeğer hemşerilerimiz, öncelikle hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyoruz. Burdur Belediye Başkanı Ali Orhun Ercengiz'le yine Burdur Şeker Fabrikamızın önündeyiz. Geçen sene de bu vakitler yine böyle ikimiz başkanımla video çekip paylaşmıştık. Zannedersem bundan sonra hep böyle gidecek çünkü dün bir tören oluyor. Daha doğrusu oldu bittiye getirilen bir tören. Yıllardan beri alışmadığımız bir şekilde geçen sene de aynısını yaptılar, bu sene de aynısını yapıyorlar. Yani bir o coşkuyla üreticilerimiz, o pancar üreticilerimizle bir araya geldiğimiz açılış törenini yapamıyoruz iki senedir. Böyle oldu bittiye getirilen açılışları görüyoruz. Dün de bir açılış yapmışlar. Ne kıymetli belediye başkanımın ne de benim böyle bir açılıştan haberimiz yok. Aslında biz bizler bu açılışları üreticilerimiz açısından çok önemsiyoruz. Üreticilerimizin, özellikle pancar üreticilerimizin orada konuşulması gereken meseleleri varsa onları konuşuyoruz ve onların yararına politikalar üretmeye o açılışlarda da devam ediyoruz. Ama hiç fark etmez, bizler uzun süredir pancar üreticilerimizle alakalı yaptığımız açıklamalar bugün aslında bizi Türk Şeker'in açıkladığı o iki bin üç yüz yetmiş beş T L'lik rakamla memnun etmiştir. Daha iyisini hak ediyor çiftçilerimiz ama bu rakamda çiftçilerimizi mutlu ettiğiyle alakalı haberler alıyoruz. Bizim de derdimiz zaten üreticilerimizin seslerine ses olabilmek, çiftçilerimizi mutlu edecek rakamlarla onları karşılaştıracak politikalar üretmek. Bu anlamda bir kez daha uyarıyoruz. Seneki açılışımız umarım böyle oldu bittiye getirilmez. Burdur Şeker Fabrikası bizim onurumuz dediğimiz, göz bebeğimiz dediğimiz, satılmasın diye bir zamanlar bu alanlarda mücadele ettiğimiz bizlerin yok sayılarak açılış yapılacağı yer değildir.
Evet, her fabrika bir kaledir. Biraz önce milletvekilimin de ifade ettiği gibi mücadelemiz hem üreticinin hem de üreticiye imalat yapıp burada bir istihdam yaratan şeker fabrikasının çıkarlarını korumak hepimizin görevidir. Biz Burdur Şeker Fabrikası'nın her yıl olduğu gibi şeker pancarı alım sezon açılış törenine katılmayı arzulardık. Elbette burada zaman zaman hem yönetimi, hem açıklanan fiyatları, hem üreticinin sorunlarını, hem burada istihdam edilmiş geçici işçinin ya da daimi işçinin sorunlarını aktarmak ve eleştiri hakkımızı kullanmak biz Burdurlular olarak ve Burdurlu yöneticiler olarak bizim de hakkımızdır diye düşünüyoruz. Zannediyorum son iki yıldır bu eleştiriler yapılmasın, sessiz sedasız bir açılışla şeker fabrikasının o coşkulu töreniyle şeker pancarı alım sezonunun sessiz sedasının yap-, sessiz sedasız yapılmasının temel nedeni bu olsa gerek. Ancak her ne olursa olsun bin dokuz yüz elli beş yılından beri burada faaliyet gösteren, bugün mevcut siyaset arenasında bizlerin de dahil olduğu her kim varsa hepimizden daha yaşlı olan bu fabrika hem daimi hem de geçici işçileriyle beş binin üzerindeki şeker pancar yetiştiricisiyle önemli bir istihdamı yaratan önemli bir cumhuriyet Fabrikasıdır. Bu fabrikanın ne benim, ne sayın milletvekilimin, ne diğer milletvekillerimin üzerinde hakkı diğerinden daha fazla değildir. Burdur halkının ve Türkiye Cumhuriyeti'nin olan bu şeker fabrikasının satılmaması çok değerliydi. Bunun için mücadele ettik ve bugün burada üretilen şeker pancarından üretilen şekerin ne kadar kıymetli olduğunu sizler görüyorsunuz. Şeker fabrikasının pancar alımının ve sezonunun tüm paydaşlarına biz içeride olmasak da buradan hayırlı olmasını bir kere daha diliyor. Şeker fabrikamızın bacasının dumanının hiç sönmemesini arzuladığımızı ifade ediyoruz.